Karın germe e, ameliyatları ya da diğer deyişle abdominoplasti operasyonları yine sık yapılan estetik cerrahi ameliyatlarından bir tanesidir. Karın bölgesi e, özellikle kadınlarda doğumlara bağlı olarak veya zaman içerisinde yaşla, yer çekiminin etkisiyle veya kilo alıp vermeyle deforme olmaktadır. Bu deformasyon karın bölgesinin o eski sıkılığını kaybetme, bel bölgesinin, karın bölgesinin eski düzlüğünü, o oyuntu kısımların şeklini kaybetme ve daha şekilsiz, e, simit tarzı bir göbek, bir çıkıntının olduğu bel bölgesinde, karın bölgesinde veya bir bombeleşmenin, fıtıklaşmanın, genel bir kalınlaşmanın olduğu şekilsiz bir hal alması neticesinde karın bölgesi estetik olarak rahatsız edici bir durum alır. Ve bu bölgeyi ancak e, operasyonla, bir operasyonla, estetik operasyonla düzeltilmesi mümkün olur. Karın germe ameliyatları sadece tabii ki kadınlarda e, olmaz. Yine erkeklerde de e, aşırı kilo alıp vermeye bağlı zamanla karın bölgesinde bir sarkma, gevşeme ve o anatomik, erkeksi anatomik sıkılığın, bütünlüğün kaybolması söz konusu olabilir. Karın bölgesinde <clears throat> her ne sebeple olursa olsun şekilde bir bozulma olduğu zaman e, estetik anlamda gerçekten çok rahatsız edicidir. Çünkü kıyafet giymek, sportif bir takım faaliyetlere katılmak veya sosyal olma anlamında insanı biraz geri planda tutar. E, ve psikolojik olarak da e, hafif sıkıntılardan, utanmalardan depresyona kadar giden bir takım rahatsızların da kaynağı olabilir. Çünkü sıkı bir karın hem sağlığın belirtisidir hem de estetik olmanın, atletik olmanın bir belirtisi olarak algılanır. <clears throat> Karın bölgesinde her ne sebeple olursa olsun bu yapısal değişiklikler oluştuğu zaman söylediğim gibi bir abdominoplasti işlemi mutlaka gerekir. Karın bölgesinde e, özellikle doğumlara bağlı olarak kadınlarda karın kaslarının o eski sıkılığının kaybolması ve kasların iç içe geçmiş sıkı, sıkı bir şekilde karın iç organlarını kavrayan kasların ve bağ dokularının zamanla genişlemesi ve gevşemesi, şu şekilde birbirine ayrışması bir dehiscens söz konusu olabilir. Bunlar da karındaki bombeleşme, kurbağa karnı şeklinde bir görünüme katkı yaparlar ve estetik olarak da hoş bir görüntü oluşturmazlar. Karın bölgesindeki bazı problemler, estetik problemler e, mini abdominoplasti dediğimiz daha küçük yoğunluklu bir cerrahi ile düzeltilebilirken problemin biraz daha yaygın olduğu, biraz daha geniş olduğu durumlarda mutlaka bir full abdominoplasti, tam abdominoplasti yapmak, yani tam bir karın germe ameliyatı yapmak gerekebilir. İyi bir karın, sıkı bir karın, estetik olarak da güzel bir karın elde etmek için.
Karın bölgesi ameliyatları yani abdominoplasti, tabi yapılan ameliyatın büyüklüğüne, problemin şiddetine göre ameliyatın süresi, anestezi, uygulanan anestezi şekli mutlaka değişiklik gösterebilir. O problemlerin daha küçük olduğu, özellikle göbek altı bölgede bir miktar gevşemenin, sarkmanın olduğu fakat diğer kısımların genellikle normal olduğu durumlarda mini abdominoplasti işlemi yapılabilir. Mini karın germe ya da mini abdominoplasti işlemi lokal anestezi altında ya da sedasyonla yapılabilir. Hasta aynı gün hastane yatışı olmadan ameliyat sonrası, işlem sonrası rahatlıkla evine gidebilir ve çok daha kısa süre içerisinde normal hayata, günlük hayata dönebilir. Ancak problemin daha yaygın olduğu, karında bir fıtıklaşmanın, bombeleşmenin, o karın, kadınsı karın kurvatürünün şeklinin, formunun bozulduğu veya erkeksi karın bütünlüğünün, bu formasının bozulduğu durumlarda mutlaka bir full abdominoplasti, tam bir karın germe işlemini yapmak gerekebilir. Bu durumda mutlaka genel anestezi altında bu işlemi yapmak gerekir. Genel anestezi altında karın germe ameliyatları yine problemin şiddetine göre ortalama iki saat civarında sürebilir. bir buçuk saatle üç saat arası ama ortalama iki saatlik bir sürede rahatlıkla full abdominoplasti karın germe ameliyatı tecrübeli, deneyimli ellerde yapılabilir. Ameliyat sonrası, yani genel anestezi altında yapılan bir karın germe ameliyatı sonrası bel oyuntusu oluşturulur. Karındaki fazla olan yağlar ameliyat sırasında liposuction yöntemiyle ortamdan uzaklaştırılır. Deri kalınlığı normal o beden için olması gereken volüme, olması gereken kalınlığa ve kıvama getirilir. Ve daha sonra alttaki deri dokusu üstten kaldırdıktan sonra alt tabakadaki kas dokuları ve fasya dokuları gevşemiş, birbirinden ayrılmış karın kasları mutlaka plikasyonla bu ksifoid dediğimiz bölgeden, meme bölgesinden kasık bölgesine kadar yukarıdan aşağıya sıkı bir şekilde ayrışmış olan kaslar şu şekilde tekrar birlikte sıkıştırılarak bir plikasyon yapılarak sıkı bir karın oluşturulur. İç organlar tekrar toparlanır ve o fıtıklaşmış, yayvanlaşmış, genişlemiş karın tekrar normal ebatlarına ve normal pozisyonuna getirilir. Ameliyat izi yine problemin büyüklüğüne, küçüklüğüne göre bu iç çamaşır içinde kalan daha küçük bir alanda olduğu gibi bazen bel bölgesine kadar da uzayabilir, uzayabilir. Fakat karın germe işleminde ortaya çıkan ameliyat izi hastaları çoğunlukla rahatsız etmez. Optimal yapılırsa, gerginlik iyi ayarlanırsa belli belirsiz sezeryan izi gibi ince, çok ince bir ameliyat izi kalır. Ve bu ameliyat izi iç çamaşırın içinde kaldığı için normal iç çamaşırı altında kalarak belli olmadığı, fark edilmediği için de kesinlikle hastayı rahatsız etmez. Karın germe ameliyatları e, belirttiğim gibi kadınlarda da erkeklerde de bizim çok sık yaptığımız operasyonlardan biridir ama daha çok kadınlarda yaparız. Çünkü doğumlara bağlı olarak kadınların karın anatomik bütünlüğü daha kolay bozulur. Bu gibi durumlarda ne yap? Doğum öncesi yapılabilir mi diye sorulur bize. Evet, gerekse doğum öncesi kızlarda, kadınlarda karın germe endikasyonu varsa O şartlar uygunsa mutlaka yapılmalıdır. Çünkü evlilik öncesinde mutlaka sıkı bir bedene, kadınsı bir beden formuna genç kızların, kadınların getirilmesi onların psikolojileri, onların normal günlük yaşantıları, sosyal yaşantıları ve aile yaşantıları üzerine mutlaka olumlu tesir edecektir. Fakat soru şudur. Hamilelik öncesi, doğum öncesi, karın germesi yapılan kişilerde doğum mümkün müdür? Gebelik mümkün müdür? Evet, gebelik kesinlikle mümkündür. Karın germe ameliyatı olmuş bir insan belli bir süre sonra tekrar rahatlıkla doğum yapabilir. Daha, daha önceden doğum yapmış kadınlar örnek verirsek bir de bu soru. Ben doğum yaptım doktor bey, bir iki doğum yaptım fakat üçüncü doğumunu düşünüyorum. Şu aşamada karnımdan da mutlu değilim, memnun değilim. Ne yapabilirim dendiğinde karın germe işlemi bunlarda da yapılabilir. Fakat bizim önerimiz mümkünse üç dört yıllık bir süre hamile kalınmaması, doğum olayının gerçekleşmemesi hem sağlık açısından hem de o oluşmuş, düzeltilmiş, güzelleştirilmiş karın formunun tekrar yeniden bozulmaması için ve kaliteli bir hayata en azından belli bir süre yaşaması için son derece önemlidir. üç dört yıl doğum yapmadıktan sonra tekrar o dönemin sonunda rahatlıkla doğum yapabilirler, hamile kalabilirler. Herhangi bir problem olmaz. Eğer hamilelik sonrası, tekrar mükerrer hamilelik sonrası veya ilk hamilelik sonrası, örneğin hamilelikten önce genç kızlık döneminde karın germe yaptırmış, gerçekten ihtiyaç olduğu için karın germe ameliyatı yaptırmış bir genç kız, daha sonraki dönemde üç dört yıllık süreden sonra rahatlıkla doğum yapabilir. Fakat şunu unutmayalım. Doğumdan sonra tabii bu aşırı kilo almaya bağlı, vücudun durumuna, cevabına bağlı, gebeliğe cevaba bağlı, hormonal durumlara bağlı mutlaka ama doğumdan sonra tekrar karında bir deformasyon, bir şekil bozukluğu oluşabilir. Oluşmazsa zaten problem yok. Tekrar bu şekilde bu karnıyla, bu vücuduyla yaşayabilir. Ancak yeniden bir deformasyon oluşursa tekrar bir karın germe ameliyatının yapılmasında herhangi bir sakınca yoktur. İkinci kez tekrar bir karın germe ameliyatı da yapılabilir. Günümüzde e, her ülkeden insan, estetik operasyon düşünen insanlar bu operasyonların en iyi yapıldığı ve ekonomik olarak da koşulların en iyi olduğu ülkeleri, bölgeleri, klinikleri tercih etmektedir. Avrupa'dan Almanya, Hollanda, İsviçre, Avrupa'nın değişik ülkelerinden de ülkemize çok sayıda insan bu şikayet nedeniyle, yani karın bölgesindeki şekil bozukluğu, deformasyonlar nedeniyle müracaat etmektedir. Ameliyatlar e, sonrası genellikle on beş günlük bir süre tekrar normalden iş hayatına, sosyal hayatına başlamak için ortalama gerekmektedir. Bu soru çok sık sorulur. Ameliyat, karın ameliyatı sonrası, karın germe ameliyatı sonrası bir ila üç haftalık bir dinlenme periyodu, bir istirahat periyodu, tekrar yeniden normal bir günlük yaşama başlamak için veya bir iş yaşantısına başlamak için gereklidir. Minimum bir hafta, maksimum üç hafta gibi ortalama bir rakam vermek gerekirse iki haftalık bir süre bu hastalarımız için yeterlidir. Yurt dışından gelirler, operasyon geçirirler ve bir haftanın sonucunda ülkelerine dönebilirler. Ancak bir haftalık daha belki bir istirahat kendi ülkelerine geçirdikten sonra da normal günlük yaşantılarına dönebilirler. Bundan çok daha kısa sürede beş altı yedi gün sonra normal yaşantısına dönebilen Abdominoplasti olgularımız olduğu gibi iki üç haftalık bir istirahat gerektiren olgularımız da vardır. Tekrar söylüyorum, abdominoplasti sadece kadınlara özgü değil, aynı zamanda erkeklerde de zaman zaman gerekebilmektedir ve onlarda da yapılabilmektedir. Abdominoplastinin çok sık yapıldığı durumlardan bir tanesi de aşırı zayıflamaya bağlı ya da bir zayıflama cerrahisi geçirmiş kadın erkeklerdeki post bariyatrik durumlardır. Onlarda yüz otuz, yüz kırk, yüz elli kilolardan yetmiş seksen kilolara insan düştüğünde her tarafta kolda, bacakta olduğu gibi karnında bir gevşeme, bir sarkma olabilmektedir. Bunlarda da yine aynı şekilde bir abdominoplasti işlemiyle düzgün sıkı bir karın elde etmektedir. Çok sayıda insan Avrupa'dan, çünkü Avrupa'da hepimiz biliyoruz yurt dışında şişmanlık, aşırı e, vücut fazlalıkları ve sonrasında zayıflama cerrahileri günümüzde çok sık yapılır hale gelmiştir. Bunların düzeltilmesi amacıyla da ülkemize gelerek bu tür estetik operasyonları, abdominoplasti operasyonları günümüzde oldukça sık yapılmaktadır.